Zaman, düz bir çizgi değildir. Bazıları ona nehir der. Ama gerçekte, zaman, sonsuz bir okyanustur. Ve birileri bu okyanusta yolculuk etmeyi başardı. Kimine göre bir efsane. Kimine göre tarihin karanlık satırlarında gizlenmiş bir gerçek, zaman yolcuları. İlk kayıtlar, eski uygarlıkların duvarlarına kazınmış, birden ortaya çıkan insanlar. Geleceği bilen bilge figürler. Ve ortadan kaybolan bedenler. Ama nasıl? Zaman, kırılmaz bir zincir değil miydi? Bir yönü olan, geri dönülemez bir akış. Hayır. Bir teoriye göre, evrenin dokusunda boyut kapıları var. Bu kapılar, zamanın farklı katmanlarına açılan geçitler. Doğru an, doğru frekans, doğru enerji. Ve kapı açılıyor. Bazıları, bu geçitlerin yerini bildiğini iddia ediyor, piramidin gölgesinde. And dağlarının zirvesinde. Veya büyük hızlandırıcıların titreşiminde. Ama her biri tek bir şey söylüyor, geçiş, bir bedel ister. Zaman yolcusu yalnızdır. Kendi geçmişine dokunamaz. Geleceği değiştirmek isterse, evren ona karşılık verir. Ve eğer geçmişte bir taş bile yerinden oynarsa, koca bir geleceği yok edebilir. Peki ya sen? Elinde fırsat olsaydı, hangi yıla giderdin? Zaman yalnızca bir ölçü mü? Yoksa kırılabilir bir kapı mı?